La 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 la.
La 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 la.
Anne oynayalım mı?
Anne, anne, biz parkta oynayabilir miyiz? Tamam.
Ben salıncakta sallanacağım.
Tamam ben.
Hadi gidelim.
Hadi.
<laughs>
Çok uzaklaşmayın.
Aa, burası park. Ben sallanacağım.
Ben kaydıraktan kayarım.
Aa, kaydırak çok güzelmiş. Ben buradan şimdi tırmanacağım.
Ben eve gideceğim.
Aa, ben de.
Merhaba anne.
Merhaba anne. Anne, ben lollipop istiyorum.
Ben de. Hadi koşun. Sana para vereceğim. Hadi alın.
Tamam.
Çok uzaklaşmayın.
Aa, lollipopçu burada işte.
Aldım. Ben gittim.
Çok güzel.
Benim uykum geldi. O zaman hadi uyutalım.
Benim de uykum geldi. Anne sen de uyu benimle. Ben de uyuyacağım.
Örtüyle örtelim üstümüzü.
Şunu şöyle alalım. Bu burayı buraya koyalım. Şöyle.
Sabah oldu.
Nya nya nya.
Ben parka gideceğim.
Ben de.
Durun durun. Önce kahvaltı yapacağız.
Tamam.
Hadi kızlar uyanın.
Sofrayı serelim. Önce oturmayın. Sofrayı serelim, yiyecekleri getirelim.
Tamam. Evet, sofra serildi. Ben oturacağım.
<laughs> Ben de.
Ben buraya oturacağım.
Ben seni kucağına alayım. Al, sofraya oturmuş.
Sen de buraya otur. Sen de böyle otur.
Gel bakalım. Soframızı serelim. Yaklaşın.
Al. Hadi şimdi yiyelim. Ben tek başıma oturacağım.
Nam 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 nam. Ben doydum. Ben parka gideceğim.
Ben de. Hadi bay bay.
Sonra bunlar kaybolmuş.
Hı?
Aa, arkadaşım neredesin? Hayır, onlar beraber kaybolacaklar.
Ay kaybolduk. Kaybolduk. Ne yapacağız şimdi?
Evin yolunu da bilmiyoruz.
Evet. Hem annem olsaydı, onlarla kaybolsaydık annem evin yolunu bilirdi.
Ben bir çocuklara bakayım. Gelmediler hala.
Ne yapmamız gerekiyor?
Çocuklar kaybolmuşlar.
Aa!
Kızım, sizin ne işiniz var bu ormanda? Kaybolduk biz. O zaman bir daha size park yok. Niye? Ama giderseniz de bizimle gideceksiniz. Tamam.
Tamam. Hadi parka gidelim.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Hadi ben de gideyim. Aa, öpü.
Na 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 na.
La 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 la. Biz şurada sizi izleyelim. Gelsene anne, otur.
Dur ben çocuklarla oynayayım sana.
Hadi beni yakalayın. Ebe. Ebe.
Kızlar ebe.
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 Na na ebe.
Şimdi görürsünüz siz gibi. Ebe. Ebe. Ebe ebe.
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 Ebe. Ebe.
Hadi eve gidiyoruz.
Hadi.
Artık uyuma vakti.
Hadi uyuyalım, gece oldu.
Tamam.